I mean, you fall in love.
Elhamdülillah ve eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Kapıyı kapatabilir miyiz? Yalnızca Tanrı'ya tapma mesajı bu yıl meydana gelen çok büyük bir geçişti.
This
Bu yeni bir çağı işaret ediyor.
a new era, and the
Ve bu geçiş dini liderlerden geliyor.
like the Pope
Papa,
and
Yahudi liderleri, Müslüman liderleri gibi.
Muslim
Yani akademika, akademik insanlar ki bunlar Yahudi, Hristiyan ve Müslümanları içeriyor.
academic, academic Christians and Muslims
Ve bunlar Kur'an'daki verilere objektif bir biçimde bakacak olan kimselerdir.
of the Quran objectively.
Ve daha sonra akademik araştırmaların güvenirliğini de ekleyerek dünyaya anlatacaklar. Bunu dünyaya anlatacaklar.
This is what's happening
Bunlar gelecek yıl olacak olanlar.
yesterday.
Dün Suudi Arabistan'ın en büyük üniversitelerinden birinin başkan yardımcısı ve üç adamı buraya geldi ve yalnızca Tanrı'ya tapma meselesini tartıştık.
University in Saudi Arabia, uh, people come here and discuss uh, the matter of worshiping God alone.
Ve onların tüm argümanlarını biliyorsunuz. Ama öne çıkan şeylerden biri,
But one out
ki bence bu sizlerin ve benim asla unutamayacağımız şey, bence bu şeytanın kendisinin bile yapmaya cesaret edemeyeceği bir şeydi.
do that
Bu adam bunun duvarda tek başına olmasına karşı çıktı.
on the wall by itself.
Yanında Muhammed olmasını istedi.
He
Tanrı'nın ismini duvarda görmekten memnun olmak yerine gerçekten bunu eleştirdiler.
pleased with seeing God on the wall. He actually criticized it.
Demek istediğim bu belki de inanılmaz. Dışarıda duvarın üstünde mutluluk Tanrı'ya adanmaktır diyen bir tabelamız var. Ve bu tabela Tanrı'ya iman eden herkesi memnun ediyor, Yahudiler ve Hristiyanlar da dahil. Ve hatta en üst düzeyde İsa'ya tapanlar bile memnun oluyorlar. Ve bizi arıyorlar, sabah ve akşam arabayla yanından geçerken bunu gördüklerini ve nedenle memnun olduklarını belirtiyorlar.
And they call this man was upset
Ama bu adam orada yalnızca Tanrı'nın adını gördüğü için canı sıkıldı. Bu insanlar Hristiyanların İsa'ya taptıkları gibi Muhammed'e tapıyorlar.
Jesus
Demek istediğim onların hepsi insanoğludur ve hepsi aynı yolla şeytanın tüm kurbanlarıdır.
the same way
Sizlere Muhammed hakkında bazı yazıları okumak istiyorum.
about Muhammad.
Aslında bunu yapmak istemiyorum çünkü bu aptalca ama olumlu verilerimize odaklanamıyorum.
Positive data,
Sayfayı açtığım için sizlere bir fikir vermek adına birkaç şey okuyacağım.
things to give you an idea.
Ve daha sonra güzel sonuçlarımıza geçeceğiz.
Then we'll get to our good results.
Evet, başlangıçta diyor ki, başlık, en büyük ruhun yaratılışı.
Uh, the, the or spirit.
Ve o, Efendimizin ve Muhammed Peygamberimizin ışığıdır. Bu onların söyledikleri. Esenlik ve bereket onun üzerine olsun. Diyor ki, daha sonra Tanrı, Allah Teala bu ışığa yeniden baktı ve o, Tanrı'nın önünde alçak gönüllülükten terledi. Burnundaki terden Tanrı melekleri yarattı.
Created the angels.
Bu ışık Muhammed'in ışığıymış. Yüzündeki terden o tahtı yarattı.
The throne.
Ne yazık, Muhammed'in ışığı yüzünden terlemeyinceye kadar Tanrı'nın oturacak bir tahtı yoktu.
The face.
O tahtı yarattı.
The footstool.
Tahtının tabanını, oluşum tabletini, kalemi, güneşi, ayı, örtüsünü ve yıldızları ve göklerde olan her şeyi.
The veil.
Evet. Göğsündeki terinden peygamberleri, elçileri, ulemayı yarattı.
Messengers. The ulama.
Hiç şüphe yok. Şehitleri ve salihleri. Ki bunlar doğru insanlar.
The righteous people.
Bu şekilde devam ediyor. Evet. Arkasındaki terden ve iki kaşının terinden Muhammed'in ümmetini yarattı. Ve hem kadın
Muhammad.
hem erkek Müslümanları. Bizler hepimiz Muhammed'in kaşlarındaki terden yaratıldık.
Of Muhammad.
Burada bir bölüm vardı. Evet. Ve daha sonra Tanrı yaratılan tüm ruhlara Muhammed'in şekline bakmalarını emretti.
To look at the form of Muhammad.
Bu nedenle onlar ona baktılar. Onun elini görenler bir halife oldu. İsmimin burada olmasını istemem. Parantez içinde yöneticiler ve yaratılanların arasındaki sultanlar. Alnını görenler adil birer prens oldular. Gözlerini görenler Allah'ın sözlerini koruyan kimseler oldular.
Preserves the word of Allah.
Ve bu şekilde devam ediyor. Dudaklarını görenler birer kabine bakanı oldular. Hı.
Burnunu görenler doktor oldular. <laughs> Ağzını görenler oruç tutanlar oldular. Dişlerini görenler kadınlar ve erkekler içinde yüzü güzel olanlar oldular.
Men and women.
Hmm. Buraya atlıyorum. Boynunu görenler birer tüccar oldular. Göğsünü görenler birer alim oldular. Bilge insan. Karnını görenler rükû ve secde edenler oldular.
Who does ruku' and sujood, prostration.
Bu arada buradan buraya atlamışlar. Görenler dememişler. Ayaklarını görenler birer avcı oldular. Gölgesini görenler şarkıcı oldular.
Became a singer. There's another
Birçok yer var. Parmaklarını görenler katip oldular. Sağ elinin parmaklarını görenler terzi oldular.
became a tailor,
Sol elini görenler birer uçak ustası, aerosmit oldular. Sol avcunu görenler birer para göz cimri oldular. Sağ elinin arkasını görenler aşçı oldular.
became a cook,
Burada hiç aşçımız var mı? Sağ avucunu görenler döviz alım satım yapan kimseler veya nakışçılar oldular.
a money changer, and
Aradaki ilişki neyse artık.
whatever the relationship is.
Sol avcunu görenler tahıl ölçücüler oldular.
You know,
Biliyorsunuz tahıl parmaklarımızda yetişir. Devam ediyor. Boğazını görenler müezzin oldular.
became a muazzin,
<laughs> Farklı bir şeyi görenler marangoz oldular ve böyle devam ediyor.
and so on.
Ancak bu, bununla kapatacağım, bu komik. Fakat hiçbir şey göremeyenler Yahudi, Hristiyan ve küfürbaz veya kafir, inkarcı oldular.
Or a kafir.
Yani Yahudiler arasında hiç marangoz, Hristiyanlar arasında hiç terzi yok.
There are no tailors among the Christians.
Saçmalık, saçmalıklar dizisi. Ve bu adamın duvarda neden yalnızca Tanrı'nın olduğunu sormasının amacıdır.
On the wall.
Şimdi yaptığımız ciddi, pozitif işlere dönelim. Geçen hafta sonu Kaliforniya'daki erkek kardeşimi ziyarete gittim.
California last weekend, And we, uh, we
Genel olarak bazı araştırma sonuçlarını kontrol ettik.
generally,
Kur'an indeksini aldık ve birkaç kelimeye baktık.
and uh, we looked up a few words.
Sizlerin yalnızca bu büyük, büyük mucizeye en çok aşina olanlar olmanızı istiyorum. Tanrı bunu en büyük mucizelerden biri olarak isimlendiriyor. Ki bu, Kur'an'ı okuduğunuzda Tanrı'nın size mesajını okuduğunuzu gösterir.
Message to you
Ve bu, sizlere herhangi bir insanoğlunun Kur'an'ı yazıp sizleri kandıramayacağı konusunda tam olarak güven verir.
fooling you
Ya da cümlelerin güvenilir ve doğru olduğu tam bir güven sahibi olursunuz. Bu nedenle sizi bilgilendirmeye ve bu bilgilerle güncel kalmanızı sağlamaya devam edeceğim. Erkek kardeşim indeksteki Kur'an kelimeleri arasından Kur'an kelimesine baktı. Ki bu indeks her bir kelimeyi sayıyor.
index, which counts
Allah kelimesinin sayısı söz konusu olduğunda bu hariç bunun doğru olduğu ispatlandı.
as far as
Ki onlar da bilgisayarın yaptığı aynı hatayı yapmışlar. Bunu biliyorsunuz. Listenin elli sekiz dediğini buldu. Ama onuncu surede inkarcıların bize bunun dışında başka bir Kur'an ver dediği bir ifade var.
Quran other than this one.
Bu nedenle bunu çıkardı. Eksi bir. Ve Kur'an'dan bahsedilme sayısı elli yedi kezdir ki bu on dokuz çarpı üç.
Take the number
Bu kelimenin bulunduğu bölümlere, surelere ve ayetlere atanan numaraları aldığınızda toplam iki bin altı yüz altmıştır.
is found twenty-six six
Ki bu on dokuzun katıdır. on dokuz çarpı yüz kırk. Ve daha sonra elçi kelimesine baktık.
messenger
Ve indekste toplamı yüz on altı olarak buldu.
one hundred sixteen.
Gördüğünüz gibi buna bakan bir insan bu on dokuzun katı değil der.
He says, well, this number is not a multiple of nineteen.
Ama bu yüz on altıdan biri yirminci bölümdeki Firavun'un elçisi.
Is a messenger of Pharaoh in chapter twelve.
Firavun'un elçisi Yusuf'a kralın rüyasını sormak için gitti. Bu nedenle bunu çıkardık. Diğer bir Resul kelimesinden dokuzuncu surenin son iki ayetinde bahsedilir.
Surah nine.
Bu nedenle iki tanesini çıkarırsınız ve toplam yüz on dört tanedir. Evet, bunlar aşina olduğunuz şeyler olmalı. on dokuz çarpı altı. Ve daha sonra vahid kelimesine baktık.
Uh, واحد
Ya da bir. Ve yirmi beş tanedir.
twenty-five.
Ama altı tanesinin Allah ile ilgisi yoktur ve Tanrı birdir'den Kur'an'da on dokuz kez bahsedilir.
nineteen times, and you take the numbers aside,
Ve bölümlere, surelere ve ayetlere atanan numaraları aldığınızda ve topladığınızda toplam on dokuzun katıdır.
Yani hepimiz tövbe ederken ve Tanrı'dan bizleri bağışlamasını ve doğru yolu boyunca bize yardım etmesini isterken, sizlerin daha önce tekrarlanmış olan bunları sindirmenizi ve düşünmenizi sağlamak istedim. Tubu illallah. Elhamdülillah ve eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Tanrı'ya övgüler sunuyoruz ve şahitlik ediyoruz ki O tek efendi ve kurtarıcıdır. O tek Tanrı'dır. Lisa Spray keşifler yapmaya devam ediyor ve sizinle paylaşmak istiyorum. Yakın zamanda bulduklarını ayetler ve sure numaralarına eklemeler yaparak bizlerle paylaşacaktı.
Making additions of the
Şu an Tanrı'nın bizlere öğretmek istediği şey, ayetlere numaraların atanmış olduğudur.
to teach and the number
Surelere atanan numaralar Tanrı'nın kendisi tarafından dikte edilmiştir.
God himself
Bunlar insan yapımı değildir. Ayrıca şu an sahip olduğumuz şekliyle bölümlerin, surelerin sıralanışı. Mucizevi bir biçimde bölümlerin, surelerin sıralanışının bölümlerin vahyediliş sırasıyla ilgisi yoktur. Bildiğiniz gibi bu çok basit. Ve Kur'an'da her şeyin nasıl ilahi olduğunu, insan yapımı olmadığını hatırlayacaksınız ve göreceksiniz. Bizler bölüm dokuzda bir kayıp Bismillahirrahmanirrahim'e sahibiz. Bismillah yok.
and we
Ve bunun bölüm yirmi yedide telafi edildiğini biliyoruz.
chapter twenty-seven.
Sıfır Bismillah
Bismillah.
ve burada iki tane Bismillah var.
Bismillah.
Ve biliyorsunuz ki sureleri saydığımızda bir numara burası, son burası, on dokuz elde edersiniz. Kayıp Bismillah ve ekstra Bismillah arasında on dokuz sure vardır. Bu surede açılışta Bismillahirrahmanirrahim vardır ve daha sonra otuzuncu ayette Saba Kraliçesi'nin Süleyman'a mektup gönderdiğini görüyoruz.
A letter to
Ve mektup en lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla Bismillahirrahmanirrahim otuzuncu ayette. Şimdi çok basit. Eve gidip
do this can add nine
dokuz artı on artı on bir artı on iki artı yirmi yediye kadar ekleyebilirsiniz.
to twenty-seven. The total is
Toplam üç yüz kırk ikidir.
forty-two.
on dokuz çarpı on sekiz.
eighteen.
Now, see, why did God
Şimdi, neden Tanrı bu bölümdeki besmeleyi, Bismillah'ı kaldırdı ve bu bölüme koydu?
eliminate Bismillah in this chapter? This
Bu özel numara serisi dokuz, on, on bir, on iki, yirmi yediye kadar bunları toplayın, size bu toplamı verir. üç yüz kırk iki. Ama bu hikayenin yarısı. Bu iki Bismillah'tan açılıştaki ayet sıfırdır ve ekstra Bismillah'ı
the opening, let's say verse zero,
otuzuncu ayette buluruz.
in verse thirty.
Kelimelerin sayısı, iki Bismillah arasındaki kelimeleri sayın ve bu sayıyı elde edersiniz. Bu nasıl olabilir? Demek istediğim, bu kimsenin hayal edemeyeceği bir dizayndır. İki Bismillah arasındaki kelimelerin sayısı. Yani bu sizlerin bilmenizi istediğim şeyin tamamıdır. Hayır, bir şey daha var. Çok fazla. Bugün Kanada'da İsmail Bereket'le görüşüyordum ve hatırlamadığım bir kelime kullandı. Patlamak değildi ama mucize patlıyor dedi.
It's exploding.
Kullanılan ifadeyi hatırlayacağım ki o mükemmeldi.
Perfect.
Ama bu şu an olan şeydir. Bu gerçekten dünyayı alt edecek ve en üst düzeydeki dini liderlerin ne kadar kör olduklarını gösterecek kutlu bir patlamadır. Duvarda Allah'ın tek başına ismini gördüğü için karşı çıkan adam, eğer İslam'da papalık olsaydı ikinci isimdi.
Is, is uh, if there is a pope in Islam, this is the second man.
En üst İslami üniversitenin başkan yardımcısı ve mucize hakkında hiçbir şey bilmiyor. Aslında çok acınası bir şekilde cahildiler. Bunun üzerine tartışma açmak ve bunun hakkında hiçbir şey söylemek bile istemedim.
Or say anything about it,
Ve ilginç bir biçimde onlar da bu konuda konuşmak istemediler ve ona saldırmadılar. Ki bu bana Suudi Arabistan'da bazı bölgelerde mucizenin doğruluğunun keşfedildiğini ve bu insanlara anlatıldığını fark ettirdi. Bu nedenle bunu tartışmak istemedim ve ilk defa hiç saldırmadılar. Bismillah'ın çok fazla harfi olduğunu veya ilk defa onlarla meseleleri tartışırken çok şey öğrendim.
matters with them.
Lisa'nın buraya yazdığı bir diğer şey, Kur'an'ın ilk başlangıçlı ayetlerinin numaralarını, ikinci surenin birinci ayeti olan A, L, M
The first Surah two, verse one.
ayetleri sayın. Şimdi bu büyük bir sayıdır. Kur'an'da on dokuz kelimesinin olduğu yere kadar olan tüm ayetleri ekleyin. Bu doğru. Ne söyleyeceğimi biliyorsunuz.
Toplam beş bin beş yüz on beştir.
And the total is uh, five five one five.
Bu mucizenin birçok açısı var.
Now there are this uh, miracle
Ve bunlardan biri mucizenin surelerin başında yer alan Bismillahirrahmanirrahimleri görmezden gelmemesi.
that are at the head of, of the surahs. Now between
Bu ayetle buradaki ayet, ki bu yetmiş dört otuz arasında yetmiş bir tane Bismillahirrahmanirrahim vardır.
this verse here, which is seventy, there are seventy-one Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Ve bunları eklediğinizde toplam beş bin beş yüz seksen altı olur.
Five, five, eight, six, or ninety,
Ya da on dokuz çarpı iki yüz doksan dört.
two, nine, four. The Bismillah
Bismillahirrahmanirrahim numarasız ayetler olarak tanınırlar.
recognized as unnumbered verses.
Ve Kur'an'ın tüm ayetlerini eklediğinizde sayılırlar.
All the verses of the Quran
yüz on dört sayısız Bismillahirrahmanirrahim dahil edildiğinde toplam on dokuzun katıdır.
total is it is
altı bin üç yüz kırk altıdır.
six, three, four, six.
Evet.
This is nineteen times three,
on dokuz çarpı üç yüz otuz dört. Bu Kur'an'da bütün Bismillahlar dahil toplam ayet sayısıdır. yüz on dört tanesi.
hundred twelve of them.
Sizlerle konuşmak istediğim birkaç madde daha var.
You about
Ama zamanımız kalmadı, bu nedenle bir maddeden daha bahsedeceğim. Ki o uydu aracılığıyla geldi.
but via satellite, we have uh,
Fas'ta bir arkadaşımız var. İsmi Yakubi Kemal.
Kamal, and he called
O aradı ve Müslim Perspektif'in Eylül bin dokuz yüz seksen altı, bir Muharrem bin dört yüz sekiz'den bir yeri okudu.
eighty-six, Muharram first, fourteen oh six, where uh, I have Quran
Kur'an'a başvurdum. Ve şeytandan Tanrı'ya sığındıktan sonra mesaj açık ve netti.
from Satan.
Burayı yazdım.
I wrote this, I said,
Neredeyse bölgedeki bütün mevcut hükümetler bu teklifi reddedecek ve dalga geçecekler dedim.
at this offer. I had sent
Telefonlar açtım, her bir Müslüman ülke başkanına, kralına mektuplar yolladım.
Muslim country in the world, Arab and I invited
Arap Müslüman ülkelerine ve onları delille Birleşik İslam Ulusu oluşturmaya davet ettim.
the United Islamic Nation.
Ve Kur'an'a başvurduğumda, bu arada sizlere dokuzuncu sureyi göstereceğim, diyor ki, yılda bir veya iki kez teste tabi tutulduklarını görmüyorlar mı?
Do they not see And this
Ve bu, şunu eklememe neden oldu.
add this
Sonuç olarak bu bölgede her iki yılda en az üç kez hükümette değişiklik olacaktır.
at least three governments
Çünkü yılda bir veya iki kez her iki yılda üç anlamına gelir. Bir hükümet Birleşik İslam Ulusuna katılma amacıyla spesifik bir hedefle gelinceye dek. Bu bazı insanlara tuhaf bir şey geliyor. Ama bu doğru çıkıyor. Özellikle bu cümlenin yayınlanmasından iki yıl sonra Habib Burgiba, Tunus'un başkanı, ayrıldı ve yeni bir hükümet kuruldu. Bu olay kardeşimiz Kemal'in yan ülkesinde gerçekleşti. Bu nedenle bunu hissetti. Düşen üç hükümetimiz var. Sudan hükümeti, Başkan Numeri, onu hatırlıyor musunuz? Ve Yemen hükümeti, Başkan Mahmud Ali. Ve sonuncusu, üçüncüsü Tunus'un Başbakanı Burgiba. Şimdi bu diktatörlerin en önem verdiği, hayatta dikkate aldığı tek şey tahtlarıydı, hükümetleriydi. Ve bir şeyler yapmalarını veya harekete geçmelerini sağlayacak tek şey, tahtlarının tehdit altında olduğunu hissetmeleridir. Bir şeyler yapmalarının tek yolu bu. Ayrıca sonsuza dek yaşayacaklarmış gibi davrandılar. Bütün hepsi bunu yaptılar. Ve geçmiş deneyimlerinden asla ders almadılar. Ama sizlerin bunun farkında olmanızı istiyorum ve iki yılda bu üç hükümetin bu şekilde olmasını çok ilginç buluyorum. Bu arada bu hükümetler mektubumu alan isimlerdir.
The, the government that received that uh, letter.
Yani ne olacağını göreceğiz. Yeni perspektifte yazacağım. Sonraki kim yazacağım. Ve bu bölgede tüm başkan ve hükümetlere yapacağım. Yani Tanrı hepimize rehberlik etsin ve krallığında olmak için yardım etsin.